Görüşürüz.
Hadi.
Bay bay.
Benden haber bekleyin.
Görüşürüz. Tamam.
Patron nereye gidiyoruz?
Çiftlik evine dönelim.
Ha, tamam.
Mesut'un bahsettiği kızlar.
Taşmış hatunlar bu arada.
Kaçırma taşları, bas çocuğum hadi.
Gözde Hanım olay saati arkadaşındaymış. Doğruladık.
Verdiğiniz avukatı da araştırıyoruz.
Rıfat'ı, tamamdır. Baba, bir de Akif'in ortağı Sezen var. Olay yerinde gördük.
Onun eski kocası varmış, Adnan.
Akif'le Adnan arasında sorun vardı bir ara. Ne oldu sonra takip edemedim dedi avukat.
Evet, o bilgiye ben de ulaştım. İki kere karakolluk olmuşlar. Karısı Sezen'le Akif'in ilişkisi olduğunu düşünüp öldürmekle tehdit etmiş.
Adnan'ı alıp gelin, sorguya alalım, tamam mı? Hadi.
Adresi gönderdim telefonla Ali abi.
Ali, canın sıkkınsa biz halledelim kardeşim. Uğraşma hiç. Yakınız ne de olsa. Eyvallah abi. İyiyim ben, yok bir şey.
Göstereceğim ben sana benim sevgilimle otel odalarında buluşmak neymiş. Orospu.
Bana bak, yukarıyı da boş bırakmayın sakın ha. Nereye gidiyor lan bu? Cemre! Takip edin hemen.
Tamam. Sizin güvenliğiniz.
Başlatma benim güvenliğimden. Takip edin.
Ben gideyim istersen.
Sen kal dedim. Ortalık karışık.
Adnan! Çık arabadan, çık çık çık!
İn aşağı!
İn!
Silah var.
Salaklık yapma bak, at silahını!
İn aşağı!
İn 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 in! İn arabadan, in! Bırak silahını!
Tamam tamam, bırakıyorum.
Geç ön tarafa.
Suçum ne benim, ne yaptım ki?
Geç. Silah çektin, dur ihtarına uymadın. Sayayım mı daha?
Cinayeti unutma.
Cinayet mi? Ne cinayeti? Cinayetten haberim yok benim.
Şahısları otelden evlerine kadar takip ettik Rıza Baba. Siz kayıtlarına bakabildiniz mi?
Hande?
GBT'leri temiz. Özel bir hava yolunda hosteslik yapıyor ikisi de. 2014 Mart'ında uyuşturucu kaçırma şüphesiyle sorgulanmışlar. Ama delil yetersizliğinden serbest bırakılmışlar.
Gürcan uydurmuştur işi kılıfına.
Gürcan'ın böyle bir zamanda bu kızlarla başka işi olamaz. Yine sevkiyat yaptıracak.
Her yere çöktük. Eski ekibini kullanıyor mecburen.
Selin, alın kızları merkeze sorgulayalım.
Tamam Rıza Baba.
Ne yapıyoruz abla?
Taş toplamaya gidiyoruz. Alın kızları dedi Rıza Baba.
Hadi ya.
Volkan, kendine gel oğlum. Hande'yi alırım karşıma konuşurum bak.
Ya abla öyle bir şey yok ya. Ben esprisine şey yapmıştım valla.
Yapma, şey yapma Volkancığım. İşine konsantre ol.
Tamam.
Hadi. Hadi canım.
Uçaktaydım o saatte ben.
Bunu kontrol ettik. Doğrulandı Rıza Baba.
Bizi görünce niye kaçtın?
Ne bileyim. Sabah dükkana bir herif geldi. Kavga dövüş falan oldu biraz. Şikayet etti, o yüzden geldin sandım.
Yalan söylüyor.
Çocuk mu kandırıyorsun aslanım?
Kaçması için bir sebep değil anlattığı olay. Ağır bir suç olmadığını bilecek kadar kurt biri.
Elimizde delil yok. Akladı da kendini.
Peki silahı temiz mi? Mekanı temiz mi?
Hepsi temiz. Ne yapalım Rıza Baba?
Bırakın gitsin. Yapacak başka bir şey yok.
Kim o?
Aç lan şu kapıyı. Geberteceğim seni. Sen hala mı Gürcan'ın peşindesin be?
İmdat!
Gel buraya gel. Hala mı kuyruk sallıyorsun lan Gürcan'a kancık? Cevap ver lan.
Ya! İmdat!
Bir daha Gürcan'ın peşini görürsem seni.
Ayrılın ayrılın.
Hala kuyruk salladığını görürsem öldürürüm seni.
Gel
bittin kızım sen bittin.
Gel.
Tamam, sakin ol.
Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni, tamam mı?
Yeter bir dur, bir sus, sakin.
Tamam,
Hadi kalk gidiyoruz. Hadi.
Ben niye geliyorum ki? Benim evime gelip bana saldıran o.
O da geliyor, merak etme. Hadi bakalım. Hadi.
Orospu.
Sen de bir kes ya, bir sessiz. Hadi yürüyün, hadi. Hadi anacığım, hadi.
Rüya yok mu evde?
Bir yana git geliver Rüya'nın bugün.
Sen içeriye bir bak Volkan, ben idare ederim bunları, hadi.
Tamam abla.
Hadi bakalım.
Al.
Hadi hanımlar. Devam, hadi.
Abla içerisi temiz.
Al bunları.
Gel, gel, gel. Bak sakın kavga etmiyorsunuz içeride, tamam mı?
Rüyanın uçuşu varmış, kontrol edersin. Yeliz'i aldık, bir de hediyesi var yanında Cemre.
Yeliz'i niye alıyor ki polis?
İşler karışacak. Ben Gürcan Bey'i arıyorum.
Tamam.